Fırın sütlaçlarımız soğudu. Arkadaşlar ceviz ve yeşil fıstıkla süsledik. Tabii ki tamamen isteğe bağlı, sade de yiyebilirsiniz. Arkadaşlar benim ölçülerimle fırın sütlacınızı yapın. Memnun kalacağınıza eminim. Gayet güzel. Kıvamı da çok güzel. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Şimdi fırın sütlaçlarımızın yapılışına başlayalım. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar fırın sütlaç yapacağız. Tenceremize bir çay bardağı, klasik çay bardağı pirincimizi yıkadık ve koyduk. Üzerine suyumuzu şöyle üzerine biraz örtecek kadar su koyalım. Pirincimizi pişirelim. Pirinçler suyunu çekince birazcık yumuşamış. Şimdi arkadaşlar bir litre sütümüzü dökelim. bir litre süt, bir çay bardağı pirinç. İyice pirinçler yumuşayana kadar da sütümüzle pişirelim. Tam kıvamında bir sütlaç yapacağız, fırın sütlaç. Diğer aşamalarını göstereceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayfer Cömert Yemek Tarifleri. Teşekkür ediyorum ilgileriniz için. Evet. Sütle de pişirmesini, birazcık daha pişmesini bekleyelim.
Pirinçlerimize bakalım arkadaşlar. İyice yumuşadığı an olmuş demektir. Pirinçlerimiz gayet güzel yumuşadı. Şimdi bu esnada bir yemek kaşığı nişastamız var. Ona birazcık su ekleyerek nişastamızı açalım. Şöyle güzelce nişastayı ezelim. Sütlacımızı ekleyelim. Kıvam vermesi açısından. Topaklaşmasın. İyice ezmeye bakalım. Sütlacımızı ekleyelim. Hemen koyulaştıracaktır. Ve arkadaşlar bu esnada bir su bardağı da şekerimiz var. Yani ölçümüz bir litre süt, bir çay bardağı toz pirinç, bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı, hep bir ölçü, bir yemek kaşığı nişasta ve bir de yumurtamın sarısı olacak. Bir paket vanilinimiz var. Şekerini koyduktan sonra bir beş dakika kadar daha kaynatıyoruz. üç veya beş. Yumurtamızın sarısını ekliyoruz arkadaşlar. Sürekli karıştırarak karıştıralım pişmesin.
Sonra güveç kaselerimize koyacağız. Fırın tepsimize de biraz su koyacağız. Isıtılmış fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Yalnız tepsimize suyu mutlaka koymamız lazım. Buhar yapacak ve sütlaçlarımızın daha güzel kızarmasına neden olacak. Su koymadığımızdan sütlaçlarımız kurur. Üzeri de fazla güzel kızarmaz. Evet arkadaşlar, bir iki taşım kaynatalım. Son olarak da vanilin ekleyelim. Bir paket vanilin. Ocağımızın altını biraz açalım. Evet. Bir taşım kaynasın. Kaselerimizi ekleyelim. Arkadaşlar, tam altı tane kase çıkıyor. bir kilo sütten verdiğim ölçülerle tam altı kase. Kaselerimize koyduk. Tepsimizin içerisine biraz su koyalım. Ve ısıtılmış fırınımıza sütlaçlarımızı verelim. Arkadaşlar, fırınımızın orta bölümüne sütlaçlarımızı koyduk. yüz seksen iki yüz derecede üzerleri kızarana kadar sütlaçlarımızı pişirelim. Bakın arkadaşlar, fırında sütlaçlarımız, suyun kaynamasına bakın, buhar yapıyor. Bunu mutlaka yapmalısınız fırın sütlaç yaparken. Sütlaçlarımız da biraz kızarmaya başlıyor yavaş yavaş.